Arkadaşlar bugün Yüsra ile beraber her yeri kendi rengimize boyamaya çalışacağız. En çok rengi boyayan, yani en çok alana sahip olan oyunu ne yapar?
Kazanır.
Video benim, hadi başlayalım. Baş bakayım kızım. Zaten videoda görüyorsunuz, oyuna girdim. Aa, Yüsra ben yeşilim. Yüsra ben üçüncüymüşüm kızım. Aa, Yüsra bak. Aynı bir tane oyun vardı ya böyle şey kapmaca böyle.
Ne?
Alan kapmaca gibi.
Evet.
Bir dakika şimdi şuradan şöyle gidelim arkadaşlar.
Baba birilerinin çizgisinin üstünden geçersen o çocuk ölüyor ve o çizgi senin oluyor.
Bizim alanımız bu. Uf. Evet Yüsra şimdi şu kim? Oo, Serfli mi diye birisi. Ben şimdi buradan çıkıyorum arkadaşlar. Karşı tarafa doğru ilerliyorum ve etrafta ne varsa alacağım. Şöyle gözümü birinciye diktim. Onun haritasını almam lazım. Gelen paralar ne işe yarıyor acaba? Mağaza. Mağaza varmış burada. Mağazadan bir şeyler alabiliyormuşuz herhalde. Döndür var. Tamam, kapat. Döndürme yapabiliyormuşuz. Yükseltmeler varmış. Şimdi dur. Yüsra sen neredesin kızım?
Hı?
Arkadaşlar Yüsra, ben üçüncüyüm. Yüsra ile devamlı kapışıyoruz. Bu çocuğun yerini alacağım şimdi, tamam mı? Bak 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 bak, bana doğru yanaşıyor. Gel buraya küçük çocuk seni, gel gel. Onda koşu var.
Ya.
Ne yediler mi? Yapma be.
Canlandırım yapmış.
Yüsra neden kendini yedirdin? Çocuk benim oraya göz dikti.
Ha, çocuk benim oraya da gözlük dikik benim her yerimi aldı.
Bak benim oraya da göz dikti ama benden asla bir şey alamazsın oğlum, tamam mı? Canımı veririm, toprağa vermem. Aldım.
Ya of ya.
Ama onun koşu hızı var ya.
Baba kral beni hep öldürüyor.
O öldü. Yüsra çocuk öldü. Allah! Yüsra çocuk gitti. Birinciyi indirdim ben. Yüsra sen şimdi izle kızım. Birisi gelmezse.
Birinci değil.
İkinci oldum arkadaşlar. Birinciliğe doğru gidiyorum şimdi. İki kat hız var ama ben tabii ki zevki olmaz. Alırım mı? Alırım ama gereği var mı? Yok. Neredesin kızım? Seni kral yapayım bak.
Baba kral işte benim yerlerimi alıyor.
Birinci. Hadi oğlum. Oy. Hadi. Aa. Hadi ver.
Ya
Kaç. Oğlum burayı. Of. 1220 oldum. Efsane. Yüsra sen neredesin?
bak bir sürü yerimi aldı kral benim.
Kızım alır almaz mı ya? Aa, o boş durur mu onlar? Şimdi şurayı da alalım. Ben şimdi şu kırmızıyı da alıyorum. Bir dakika, biri var mı? Yok. Şimdi şunun en ucundan geçiyorum. Eğer kişi çocuk beni yakalarsa bu iş burada biter. Arkadaşlar haritada şu anda 3. sırada. Gelme oğlum. Oğlum yedi beni. Hayır. Yüsra. Yüsra beni yedi kızım, hiçbir şeyim kalmadı. Yeşil alana geldik tekrardan. Bir dakika. Kral şu muymuş?
Yani arkadaşlar birinin arkasından şu çizgileri çizdikten sonra vurursanız, üstünden geçerseniz yani.
Bak krallar yerimi alıyor benim.
Kızım ben kralı yiyeceğim şimdi, merak etme bak. Sadece izle bak ne yapacağım bek. Aa, kral senin etrafında mı?
Birisi senin çizgine dokunursa ölürsün bu arada.
Ölüyor kızım, biliyorum. Ölüyor ama sen izle, ben şimdi senin oraya doğru geliyorum. Şu çocuk o taraftan yayılmacı bir şekilde buraya doğru geliyor.
Sen onu yap, ikinci al. İkinci onu yap, ikinci al.
İkinci olacağım ve senin oraya geleceğim, merak etme. İzle sadece bak, kocaman bir alanı aldım arkadaşlar.
Baba çocuk seni öldürmeye geliyor, hızlı ol.
Öldüm. <laughs> Oh, hayır yine öldüm oğlum, bu nasıl bir saçma.
Bak öyle yapma, küçük küçük yap.
Yüsra niye kızım geç söylüyorsun, beni bitirdi ya. Arkadaşlar haritada bir tane kral var. Şu çocuk krallığını ilan etmiş. Ben şimdi ufak ufak geliyorum.
Git ya git.
Bekle geliyorum, bekle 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 bekle. Bekle, hiç şey yapma sen, merak etme. Ben onu indirmezsem ben de Seyit değilim, tamam mı? Bak.
Git be git git git. Ya öldürüyor benim ama.
Seni öldürdü mü? Gel bir daha, gel gel. Benim yanımda gelişsen, tamam mı? Şu çocuk birinci oldu. Çok istikrarlı bir şekilde kapışıyor. İsa gel beraber oynayalım bir tanem gel. Bak şimdi ben buradan böyle buraya aldım mı? Ben şimdi buradan burayı alırsam. Alayım mı? Alayım değil mi? Sen ne yapıyorsun? Mavi o alanda sıkıştın mı?
Ben evet sıkıştım, gidemiyorum ki.
Tamam geliyor.
Çocuk benim çizgime dokunuyor, ben ölüyorum.
Şimdi. Yüsra ben iki. Aa, şu birinci olan çocuk öldü. Oo, şurayı da al koçum. Çok güzel. Bak şu çocuk çok büyük bir risk aldı. Ben onu indirebilir miyim? İndiririm. İndireyim mi? Büyümeden. Bak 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 bak. Gittin oğlum sen. Ama risk almayacağım. O çocuk bana gelebilir. Bekle. Sarıyı tırtık tırtık ediyorum arkadaşlar. Şu yetişmeden koştur koştur koştur. Hadi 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 hadi. Hayır. Gitti. Hadi be. Çocuk bana geldi. Hayır, çocuğu çok hızlı koşuyorsun. Var, ne olursun ne olursun. Ya yapma oğlum ya. Her yeri sarı yapıyor değil mi? Bekle baban geliyor.
O çocuğa sen ulaş, sonra onu öldür çizgisini.
Bekle baban geliyor. Bu sefer onu affetmeyeceğim işte. Bekle. Tamam sen izle babanı. Ben onu şimdi parçalar mıyım parçalamaz mıyım? Al oğlum. Oh tamam arkadaşlar. Ona ölmüş. Yüsra ölmüş. Çık kızım o alandan çık. Şimdi kırmızıya doğru hücum edeceğiz, tamam mı? Gel. Bana doğru genişle. Asla sana dokunmam. Çok açma alanı. Çok açma arkadaşlar. Haritada Yüsra ile beraber kaldık. Kırmızı beni arkadan bitiriyor. O herhalde vuramaz ha. Tamam sıkıntı yok. Tamam.
Hız koşusu var baba.
Oğlum çocuğun koşusu varmış ya. Beni tırtık tırtık etti valla. Arkadan küçük küçük iyi arkadaşlar. <laughs> Beni arkadan yemeye başladı Yüsra. Tamam oğlum ya, ben de geliyorum şimdi. Bak şimdi ben de orayı yiyeceğim. Ne olacak? Ama onun koşusu olduğu için beni çok hızlı. Oğlum düzgün oynasanız iki kat hız niye alıyorsunuz? Yüsra şu an haritada 3'te biz ikinciyiz bak. O çocuk fena oynuyor ya. Oğlum beni getirdi bak. Oğlum nasıl bir şeysin? Karınca gibisin ya. Tamam sen oradan ye, ben buradan yiyeceğim.
Tamam, yiyelim birbirimizi. Sıkıntı yok. Sen benimle uğraşırsan ben de seninle uğraşırım oğlum. Ben birazcık sülük gibi bir adamım yani. Bak gitmeye başladı şimdi şuradan. Bak.
Baba ben çok büyüdüm valla. İkinci oldum ben.
Vallahi Yüsra senin bölgeye doğru kaçsaydım iyiydi ya. Bak şimdi oradan çıkamayacak o, kalacak biliyor musun? Onun bütün kırmızısıyla bağlantıyı kesiyorum şu anda. Ne oldu oğlum ha? Ne oldu? Geri kaçmak zorunda kaldın değil mi? <laughs> Bak etrafımı sardı Yüsra. Hayır! Oo, çocuğun taktiği gördün mü?
Ne yaptı ki sana?
Çocuk beni arkadan yedi kızım. Ben buradan yiyeceğim, sen oradan ye, tamam mı? Aha, aldı oradan beni bağlantıyı. Çok güzel. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hadi gel beraber yiyelim birbirimize. Hadi bakalım. Ne olacak? Öldü, öldü, öldü.
Ya öl.
Hadi be. Aa! Oğlum o nasıl öldürdü beni? Ha, onun kırmızısına basmayacağız. Arkadaşlar çocuk benim ciğerimi söktü resmen, öyle söyleyeyim. <laughs> Hadi gir.
Yani kırmızı renginden nefret kusturdu bize.
Gel gel. Gitti mi o çocuk? Oh be diye o çocuk arkadaşlar ben server'ı değiştirdim.
Oyuna girmiyor baba. Girdi. Turuncu.
Turuncu musun? Ben gene yeşilim. Şöyle. Şuradan böyle büyüyeceğiz bakalım. Bu çocuk neymiş ya? Sülük gibi bir şey ya. Allah Allah. Sarı var karşıda gene. O çocuk da sarıydı. Hadi devam edelim. Bakalım ne olacak bölümde. Paralardan hiçbir alt olduğu yok arkadaşlar. Para hiçbir işe yaramıyor oyunda, söyleyeyim. Sen turuncu musun?
Hı hı.
Tamam canım. Ben şimdi şuradan şöyle. Bakalım arkadaşlar. Şöyle büyüyebilecek miyiz? Zahar birinciymiş haritada. Bakalım ben kaçıncı olacağım.
Ben kaçıncıyım? Dördüncü.
Şimdi çok büyük olmak lazım burada.
Üçüncü oldum baba, sen dördüncü oldun.
Üçüncü müsün? Ben dördüncüyüm. Bak şimdi Yüsra, senin üstüne çıkacağım kızım. Kusura bakma. Hop patlattık. 744 le. Şimdi şuradan şöyle büyük bir yer almam lazım. Bak gidiyorum. Arkadaşlar amacımız haritada en çok rengi yapmak. Yani kendi sınırlarımızı belirliyoruz. Büyük bir haritada kendi yerimizi yapacağız şimdi bakalım. Şöyle şöyle şöyle. Öne doğru gideceğim. Ha, şu çocuğu tırtıklamam lazım. Evet. Usta seni yesem mi acaba kızım?
Hayır beni yemezsin.
Seni yiyemez miyim? Emin misin? <laughs> Gerçekten arkadaşlar.
Baba farkındaysan ikinci oldum.
İkinci oldu. Evet. Şu tarafa doğru gidiyorum ben. Kırmızı çocuk. Of, kırmızıya bak sen be. Usta kırmızı çok felaket oynuyor.
Kırmızı bizi bıktırdı vallahi.
Ben şuradan şöyle döneyim. Bak şuradan şöyle dümdüz aşağı ineceğim. Biri yanaşmazsa şöyle. Onları da takip edeyim. Arkadaşlar bakın. Şimdi ben şuradan geliyorum şöyle. Gelme oğlum bana doğru. Bana doğru gelme. Hop pat. 1300. Tamam bu el güzel gidiyoruz ha.
<laughs>
Bu el güzel gidiyoruz. Hadi bakalım. Ne olacak şimdi? Ha, hepiniz iyi mi şimdi arkadaşım? Çok iyi, çok iyi. Güzel bir politika, yayılmacı bir politika izliyoruz. Şuradan da yavrum.
Yüsra birinci olacağım kızım, hazır mısın? Çocuk oğlum bana gelme evladım bak yerim seni, yemin ediyorum yerim.
Baba ikinci oldum.
İkinci mi oldu? Helal olsun kızım sana be.
Hayır, sen ikinci oldun.
Ben mi ikinci oldum?
Bir de şu bir geri geliyorlar.
Şu çocuğun oradan ben bir tırtık yapayım hemen. Çok güzel, harika. Tamam onu da aldık. Ama oğlum bulaşmayacağım lan vallahi yapma evladım oğlum yemeyin diyorum ya. O çocuğu geçebilir miyiz birinciyi? Birinciyi geçmek istiyorum ya. Evet birinciye doğru arkadaşlar bir yol çizdim. O çocuk geliyor bana doğru. Oğlum ben sana bulaşma demedim. Gel şimdi buraya. Ha, ne olacak? Beni yedin ha. Beni yedin, bekle şimdi sen.
Baba ikinci oldum.
Çıkarsan ben seni yerim oğlum. Tamam mı? Hadi bak bak bak. Oğlum bu çocuğun tipi ne? Yüsra. <laughs> Tipi ne bunun böyle bak. Bak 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 bak. Baya baya iyi. Baya baya. Ha sakın. Sakın ha. Oğlum bıraksana benim haritamı. Kırmızı oynayacağız koçum ya. Kırmızıyı oynayacağız. Geçmiş olsun oğlum.
Baba ben şimdi yeşilli bir çocuğu tırtıklayacağım.
Oğlum bırak peşimi. Allah aşkına sülük.
Sen o çocukla uğraşıyorsun değil mi? Uğraş onunla, ben o çocuğu tırtıklayacağım şimdi.
Nasıl tırtıklayacaksın kızım? Ha, ölüyordu. Ölüyordu.
Şimdi geldik.
Hayır gene. <laughs> Vallahi ağlayacağım artık ama ya.
Çocuk da öldü.
Çocuk öldü mü?
Evet.
Vallahi mı? Bakayım.
Hayır.
Çocuk ölmedi kızım, beni yedi.
Aha baba yanımdasın bak.
Yüsra sen birinci oldun kızım. Gel beni ye. Vallahi ben sana her şeyimi veririm. Yemin ediyorum sana helal olsun kız.
Hayır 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 hayır.
Gel sana her şeyimi vereyim. Gel. Vallahi arkadaşlar Yüsra boyunca birinci oldu. Şöyle haritaya bakın. O bir kral. O krallığını ilan etti. Al bunları da ye bebeğim. Çok iyi oldun. Ona dokunursam ölürsün ama sana öyle bir şey asla yapmam, biliyor musun? Şu maviyi biraz yemek istiyorum ya. Gerçekten onu Oo Yüsra mavi coştu. Mavi coştu Yüsra. Mavi coştu. Şuradan tırtıklayacağım onu şimdi. O bana demin yaptı ya. Ben de ona yapacağım şimdi. Seni geçmesini istemiyorum.
Ne?
Tamam çok güzel. Hop şuradan şöyle. Koçum gel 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 gel. Yüsra çok büyük alan alıyor şu an.
Çok büyüdüm, çok büyüdüm, çok büyüdüm.
Çocuk çok büyük alan alıyor şu anda. Çok güzel. Bak var ya, o kadar profesyonel dibimden ayrılmıyor ha. Ben de buradan yiyeceğim şimdi, tamam. Ama arkadan gelirse beni bitirir. Şurayı bir sağlamlaştırayım. Şurayı da sağlamlaştırayım. Koçum gel. Gel koçum gel. Gel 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 hadi oynuyoruz, gel gel gel. Gel hadi gel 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 oynuyor mu, gel hadi hadi. Bak bak o kadar uyanık ki yemin ediyorum çocuk var ya. Çok uyanık ya.
Baba çok büyüdüm bak.
Yüsra sen çok iyi oynadın kızım.
3439 kiremit yapmışım.
Tamam şuradan ben seni tıklayayım, sen orada oynayıver. Aa, çocuk iyi oynuyor ha. Ben onun arkasında gezeceğim şimdi hadi.
Hayır hayır, birisi bana sırtıklamaya geliyor.
Hadi oğlum hadi oğlum gel. Çocuk durdu. Ha! <laughs> Heyecanlandın mı beni alacaksın diye.
Baba sen yeşil olmayıp da başka bir kişi olsaydın, ben sen oraya gittin ya, ben orada hemen tıklamaya başlarım.
Yüsra bence finalde bırakalım kızım. Sen çok iyi oynadın. Beni yiyebilirsin şuradan gel.
Hı?
Beni yemek istiyorsan yiyebilirsin.
İyi mi? Çok büyük olacağım.
Ye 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 gel gel. Gel hiç karışmayacağım.
Sen içeri gir.
Gel karışmayacağım.
Hayır içeri gir.
Ben şununla kapışacağım. Sen bu arkadan beni al tamam mı? Hadi. Hadi sen beni arkadan ye. Hadi bebeğim gel. Gel ye arkadan. Gel koçum gel. Ye arkadan ye ye ye. Öldü. Hayır o beni nasıl öldürdü? Ben basmıştım ya.
Çocuk beni öldürebilir.
Beni öldürdü. Arkadaşlar.
Öldürüyor beni. Öldürmedi.
Arkadaşlar Yüsra'yı görelim. Görüyorsunuz kızım helal olsun. Her yeri almış. Seni tebrik ediyorum.
<laughs> Oh!
Burada bırakıyoruz. <laughs>
<laughs> Bu kadar oldu. Nereden bileyim? <laughs>
Arkadaşlar biraz da oynasaydı haritayı komple alacaktı. Çocuklar oyunu bırakacaktı. <laughs> Arkadaşlar haritayı rengarenk boyayarak kendi haritamızı oluşturma oyunumuzun sonuna geldik. Devam için ne yapalım?
Belli.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize bakın, görüşmek üzere.